Arkadaşlar merhaba. Şimdi size konuyu anlatıyorum, tamam mı? Şimdi şöyle bir şey var. Biz neyi kullanacağız? Label şey pardon make sense'yi kullanacağız, tamam mı? Buradaki YOLO tipinden bize bir e, şey veriyor. Yani nasıl sana söyleyeyim? Bir veri veriyor, tamam mı? Şimdi ilk başta bizim verimizi düzenlememiz lazım. Verimizi düzenlememiz derken şimdi bakın elimizde klasörler var. Tamam mı? Klasörleri şöyle bir şey yapıyoruz. View e, list diyoruz. Tamam mı? Ay, view detay diyoruz. Detay. Aynen detay. Bak kanka. Misal buradaki tiplere bakıyoruz. Buradaki tiplerimiz J P G olacak. Tamam mı? Buradaki tiplerimiz J P G. Ha, buradaki tiplerimiz J P G değil. Tamam, değilse ne yapacağız abi? Sana anlatıyorum. Bir resmimize sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Tamam bak bu resmimizin location'ı alıyoruz. Kopyaladık mı abi? Kopyaladık. Ondan sonra bak buradaki location'ımıza yapıştırıyoruz. Burada bir Python kodu size vereceğim. Tamam mı? Şu kadar bir Python kodu size vereceğim. Location'ı yapıştırdık. Misal bak. Şimdi diyelim ki senin dosyan ne? Uzantın P N G mi? Misal P N G'yi yazıyorsun buraya. En başta buraya şey yazıyorsun. Dosyanın isimlerini, uzantısını yazıyorsun. İşte o dosya neresi? Ters slash diyorsun abi. Yıldız diyorsun. Bütün dosyalara diyorsun. Hangi uzantılı olsun diyorsun. Abi P N G uzantılı. Misal. Bu P N G uzantı aldıktan sonra bak eksi üç var, tamam mı? Ve eksi üç ne demek abi? Sondan üç tanesini al diyor. Sondan üç tanesini al diyor. Bunları J P G ile değiştir diyor ve eski olan klasörü sil diyor. Mesela biz buradaki buradaki dosyaları alıyoruz ya. Buradaki dosyaları aldığımızı sil diyor. Anladınız değil mi sistem? Diyelim ki buradaki ama şey e, şöyle J P E G, tamam mı? dört tane haneli var. Biz ne yapıyoruz abi burada? Eksi üç değil de sondan dört tanesini al diyoruz. Tamam ve J P G'nin değiştiriyoruz. Bunu formatı çalıştır, çalıştırdığımız zaman abi verimizi e, şeylerini düzeltmiş oluyoruz. Uzantılarını düzeltmiş oluyoruz. İkinci kural ne abi? Verilerimizin aynı isimle olmaması. Bak buradaki verilerimizin tamamı aynı isimle olmaması. Bu ikinci kuralımız abi. Aa, şimdi şeye geldik mi? Neye geldik mi? Şuradaki şeyi açarsam, sistemi açarsam bakın arkadaşlar. İlk başta MakeSense'e girdik. Get Started'a bastık. Tamam mı? Sonra abi buradaki drop şey diyoruz. Buradaki image'leri seçiyoruz. Bütün image'leri seçtik mi? Object Detection'a basıyoruz abi. Ondan sonra bak label'e ekliyoruz. Abi bizim ilk label'ımız ne? Park burada değil mi? Bak sıfırıncı park diyoruz. Abi bak buraya park yazıyoruz. Enter diyoruz. Abi ikincisine park yasak değil mi? Bak park yasak abi. Mesela enter diyoruz. Abi ikincisi, üçüncüsüne durak diyoruz. Abi üçüncüsüne, dördüncüsüne sola mecburi diyoruz değil mi? Dört tane yapayım göstermek amaçlı. Hadi beşinci de yapayım size. Sağ mecburi abi. Tamam mı?
Mecburi e, yön. Tamamdır. Tamam mı? Sonra abi diyoruz ki e, Start Project diyoruz. Tamam mı? Projeye başlıyoruz abi. Burada label'larımızı ekledik mi? Abi bak klasörler geliyor. Tamam mı? Klasörler geldi. Bak buradan buradaki görüyorsunuz sadece tabelayı alıyoruz. Tabelayı aldığın zaman burada select label diyor. Bak bu park, bu park neymiş abi? Ha bu bir kere bu park değil, bu parkın levhasını değiştireceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bu park levhası değil. Bunu göstereceğim size hangi park levhası olduğunu. Bak aa yok, bu park levhasından doğru, doğru, doğru dedim kanka, bu park levhası tamam. Yani bak parka tıklıyoruz abi değil mi? Bak bu birinciye tıkladık. İkinci ne abi buradaki bizim sistemimiz? Buraya bakıyoruz. Seleksiyona baktık. Buraya baktık neymiş? Bir park yasakmış abi. Tamam mı? Bak buradaki tam detaylı bir şekilde şunu bakayım. Sileyim. Bak sildik. Yanlış aldım diye. Tamam mı? Bak burada yine tam kare içerisine aldık. Bıraktık abi. Bak park yasağı geldi. Park yasağı yaptık. Sonra abi D'ye geldik. Bunları hızlı hızlı yapıyorum. Tamam mı? Sonra abi durağa geldik. Sonra buraya geldik abi. Diyelim ki birden fazla iki tane varsa. Abi hiç sıkıntı değil. Birden fazla sola mecbur bir. Diyelim ki birden fazla var, iki tane var mı? Abi bir de buradan alıyorsun. Bak bir tane ikinci geldi. Gördün mü? Burada sağ mecbur. Ha, diyelim ki misal bak buraya tıkladığınızda buradaki label'ı ilgilendiriyor. Tamam, boyutunu tekrardan ayarlayabilirsiniz o şekilde. Bu ikinciye tıkladığımızda bak üçlü yine geliyor. Anladınız değil mi sistemi? Bunu direkt sildik abi. Buradakine geldik abi. Tekrardan bir kare içerisine aldık. Sağ mecbur dedik. Bak bütün hepsini etiketledik. Tamam mı? Görüyorsun etiketlediğimiz ne yapıyor abi? Burada tik içerisine alıyor. Yani birden fazla etiketlemeyi de gördünüz. Misal diyelim ki bunu da etiketlediğiniz böyle ikincisi geldi. Burada tekrardan e, hangi etikete aitse değiştirebiliyoruz. Bu sol tarafa bakarak yaptık mı? Şimdi buraya geliyoruz. Actions diyoruz abi. Tamam mı? Ondan sonra export'a basıyoruz. Bastık mı? Biz hangi tipte arıyoruz abi? Yolo tipinde arıyoruz. Bak, YOLO tipinde arıyoruz. Export diyoruz. Tamam mı? Save diyoruz. Bak sonra dosya indi abi. Tamam mı? Bak labels dosyalarımızı indi. Buraya geldi mi? Tamam, çok güzel. Şimdi bu klasörü alıyoruz abi. Tamam mı? Bunun içerisine atıyoruz. Ve işlem bu kadar. Çalıştırdık mı abi? Görüyorsun. JPEG, JPEG'in koordinatlar kanka bak sıfır. Bak indekslerimize bakıyoruz burada. Tamam mı? Bak bir hata yok. Sıfır. Tamam mı? Sonraki indeksine bakıyoruz abi. bir. Tamam mı? Sonraki şeyimize bakıyoruz. iki. Nedir abi? Durak. Durak değil mi? Evet. Abi sonra üçe ne? Bak gördüğünüz gibi şeklinde. Yani bu şekilde yani. Bak en başta zaten üç falan yazarak gördüğün şekilde ama şöyle bir size önerim var. Dosya isimleriniz arasında boşluk bırakmayınız. Ben burada niye bıraktım? Hani e, class şey isimlerin daha detaylı gözükmesi, dosya isimlerimizi birleşik yapıyoruz. Tamam mı? Birleşik ve Türkçe karakter içermiyor. Konuşamıyorum plaktan dolayı. Türkçe karakter içermiyor. Tamam mı abi? Bu kadar yani işlemimiz. Ee, dediğim gibi bunları yaptıktan sonra bir export diyorsunuz. Verileriniz bakın buraya geliyor. Hepsini içerisine atıyorsunuz. Bunu zipleyip bana atıyorsunuz. Benim verilerim az kaldı kanka. Az kaldı. Aynen aynen bir yetmiş tanesi falan kalmıştı label'amadım. Ama müzik açarak yapabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer bir kafanıza bir şey takıldıysa direkt sorun, tamam mı? Bunu nasıl kapatayım? Ha, tamam. Hadi kendinize iyi bakın.